Arkadaşlar. İşte lan. <laughs> Ve işte video.
Evet, ben varım.
Arkadaşıma bir yandan video çek. Ya sesi kıssan şunu.
Evet. Ses gitti.
Sesi de çok kötü zaten. Bakın arkadaşlar. Bunlar benim karakterler işte böyle böyle böyle.
Uzun zamandır kasmıştık. Abi şu karakter <laughs> adı neydi unuttum.
Bak arkadaşlar, bu karakterin adını unuttum. Adını da göremiyorum. Dur bakalım. Şu karakteri Bibi'ymiş adı. Yeni öğrendim gerçekten. Ha, yanlış yaptım. Ne oluyor? Ha. Kapat. Yolla. Tamam. Ben bu arada bir yandan video çekmek çok zor arkadaşlar. Bir şey söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olun. Bu kadar. Tamam neyse, kanalıma abone olun, ben başladım.
Burada Frank'le oynamak ya da Frank'le oynasam, Bibi'yle oynasam daha iyi. Bibi yüksek hasar.
Kötü lan oğlum, bu ne? Bir yandan da şarjda arkadaşlar, kanalıma abone olup like atın,
Yoksa
yoksa da paylaşın. Abone olamıyorsanız abone olun.
Ya burası patlayacak sonra yani.
Evet arkadaşlar.
Patlayacak
Birazdan böyle oyunun çökmüş halini görebilirsiniz böyle. Brawl Stars is song.
Hey, wait for me!
Al sana hands.
Abi bir dakika oğlum. Brawl Stars'ın gerçekten son nasıl oldu? Brawl Stars'ın gerçek anlamda.
Lan
Minecraft'ta nasıl bir prosu Brawl Stars'ı da öyle bitirsen nasıl olur acaba, değil mi?
Bitiriyoruz ya zaten.
Hayır, bitirmek
Mesela şimdi bu maçı alacağız. La oğlum, adamın 8 canı kaldı. Adamın 8 canı kaldığında benim anlık bıdıt bıdıt bıdıt. Lan. Hayır. Frank varmış lan, ilk kez gördüm. Hayır hayır.
Hayır.
Hayır. Oğlum yüzüme tükürmeseydi.
Ben sana
Bu yüzüme tüküldüğü için oynayamadım.
Evet öyle.
Ya yürü git başımdan ya.
Ne bu?
Senin mi bekleyeceğiz? Megine başladı.
Taraya al.
Oğlum tara tara, seni ben bir tarayacağım. Bir güzel saçını şöyle tarayacağım, göreceğim.
Taradı valla.
<laughs>
Aa, 8 bit alsana.
Lan yürü git.
O aynı anda iki ulti. Arkalı mı?
Videoyu unutmayacağız. Bak en önemli görev de videoyu unutmamak. Unutmayız diyorsun da sonra çok kötü oluyor. Ben bazen videoyu unutuyorum. Lan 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 lan.
Lan ucuna geldi.
Ya bir yürü git.
Ya 8 çok geldi. 8 biter. 8 Frank'a bir şey olmadı.
I believe up the sky. Abi görevlere baksana.
Arkadaşlar oyundaki AQ'mu söyleyebilirim. AQ'm bu. Dur AQ'mu hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın işte AQ diyorum ben.
ID o ID.
Ben buraya gireceksiniz.
ID.
Biraz önce bir şey söyleyeceğim. Oraya gireceksiniz.
Şu
Göndere basacaksınız. Davetler de bana gelecek. Sonra ben de kabul edeceğim. AQ'm şu arkadaşlar. Bilmeyenler için şey yapacağım. Şuradaki yazan. Tamam. Şuradaki yazan şey P ile başlayan U ile biten. Onu yazıyorsunuz. Sonra da gönderiyorsunuz.
bitiyor.
Bak AQ'mu 200 dakikada yazacağım. Lan.
Ben de aynı zamanda onun arkadaşı.
Arkadaşlar bu videoyu özel söylüyorum. Probes aldım. Probes aldım.
Evet, şu an gördüler.
Gördünüz arkadaşlar, birazdan bunu alacağım.
Ağzına sıç. Sonra hareketlerin ağzına sıçmaya deneyeceğiz.
Yapma. Konuşma ya.
Sonra
Oğlum neden?
pardon, ben dokunmadım.
Oğlum lan nasıl dokundun? Bir de ustaydık. Oğlum neyse.
Usta mıydı lan?
Evet ustaydı.
Allah'tan küfür etmem verdim. Yani bu sabah seni yani köpüşüm.
Bak zaten bir de bak ekran şu oldu.
Arkadaşlar onun köpüşü var ama benim de köpüşüm var. Siri. Bir de şurası ya.
Onun köpüşü Siri. Siri'ye böyle istediğiniz soru sorabiliyorsunuz. Sonra şey diyor. Git Google'dan araştır.
<laughs> Var işte biraz söyledikleri.
Watcha. He.
Bir kere Siri anneme yanlış verdi. Annem evet yaptı.
Apple Sky. Ben bir keresinde arkadaşlar ben bir keresinde Minecraft oynuyordum.
Oğlum büyümüşüz, koca adam olmuşuz.
Minecraft'ta böyle ben şey yok hackerlık böyle hackerlık şeyi uğraşıyorum böyle.
Oyun çöktü video. Ha.
Orada falan yazacağım. Adam da arkamda da inek var. İneği görmen lazım böyle. İnek bana iki kafa sallıyor. 80 derece kafasını döndürüyor oğlum. Selam veriyor anam. Ya bir doğamadım. Sinirlendiğimde telefon kırılırsa videoyu yollayamayacağım. Watcha! Yok ben watcha.
Haydi Allah uçan.
Watcha! Uy.
Evet, olmadı.
Aha Volkan, ay yanlış bir şey söyledim. Boss'un öfkelenme süresi çok az oldu ve neyse ben öldüm.
O öfkelendim mi?
Sonra arkadaşlar şuradaki sinirlenen Naruto var ya, onun gibi sinirleneceğim sonra. Lan
<laughs>
lan lan! Ne oluyor bu?
Ben gelin, ben oynayayım mı?
Bu turdan sonra sen oynuyorsun ha. Oğlum bir ölmedin ha. Bir ölmedin. Bir ölmedin.
Oğlum ölmesinin daha çok var. <laughs> Allah canı 59 ve sen yine öldün.
Wobbly sky, wobbly Wobbly sky, wobbly sky, wobbly sky, wobbly.
Bunu kıracağız abi. Keşke Hengli doğru düzgün böyle yapabilsin. Keşke böyle değiştir bak, acaba bir tane çıkmış mıdır? Hengli değiştiren. Zaten Hank dışında değiştiremiyoruz.
Lan. Hayır.
Kaç oldu bilmiyorum ki.
Hayır. Hayır. Ne kadar? Hoca vuramadım ya.
Öyle yapar.
Vuramadım. Vuramadım. Lan neye vuruyorum? Al sana. Al sana. Al sana. Al sana.
Yap,
Lan dur dur, PvP atacağız. Lan dur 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 dur. Ya yapacağım işe.